Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle paranormal olayları izleyeceğiz. Yani sizlerle konuşacağız. Bu kanalda Bunlar Kaçmaz kanalına abone olursanız mutlu olurum. Benim kanalıma da abone olursanız mutlu olurum. Like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza başlayalım.
Esrarengiz bazı kamera görüntülerini derledik. Her şeyden habersiz insanların kameralarına yakalanan bu ilginç varlıklar sizi hayrete düşürecek. Yurt dışında bir otelde gizli kameraya yansıyan bu görüntüler internete yüklendiği zaman bütün dünya tarafından oldukça çok konuşulmuştu. Hayaletli otel adıyla ünlenen bu otelde odada bulunan kişilerin kameralara kaydettiği görüntülerde odanın tavanı bilinmeyen bir nedenden dolayı hareket etmekte.
Üstte de hiç ip yok ya. Üstte de hiç ip yok. Hareket ediyor. Ama cin diye bir şey var.
Her şeyden habersiz bir şekilde yatağında uyumakta olan bu kadın birazdan yaşanacak olaylar karşısında ne yapacağını bilememekte.
Hiç de rüzgar esmiyor.
Gece yarısı saatlerinde kapalı olan kapının açılmasının ardından kadının üzerindeki örtünün yavaşça açıldığını görebilirsiniz.
Bize de böyle oluyor yani. Rüzgar esince böyle olur.
Bu olayların esmekte olan bir rüzgardan mı yoksa ruhani yaratıklardan mı kaynaklandığıysa oldukça şüphelidir.
Bana da olmuştu. Ben hiç korkmadım. Ruhani kaynaklarmış. Kapatınca ruhani kaynaklar. Reklama. Sıçtı kadın altına. Ne oldu acaba? Bakayım ne oldu?
Sıradan bir evden çekilmiş bu görüntülerde ise evin sahiplerinin oturduğu odadaki bu tavanın yavaşça ve bilinmeyen
Bilinmeyen bir nedenle çöküyor. Yani tavanın çökmesi yani cinle alakalı mı? Ne kadar saçma. Ne kadar çok anormal ya. Çok korktum ya, altıma sıçtım.
bir nedenden dolayı çöktüğünü görebilirsiniz.
Aa, yukarıdan da bir şey var.
Korkutucu olayın sonucundaysa kimsenin yaralanmaması bu olayın tek iyi tarafı.
Hepsi korkutucu olay ne lan? Bildiğin çatı çöküyor. Bu çatı da çöker. Yani çok anormal bir şey yok burada.
Yurt dışında bir eve yerleştirilen bu gizemli kameranın kaydettiği görüntülerde mutfak dolabının kendi kendine açıldığını ve içinden bardakların yere düştüğünü görebilirsiniz.
Ama bak bunda cin şeyi var.
Bununla da kalmayan olaylar mutfağın üzerinde hareket eden nesnelerle devam etmektedir.
Vay canına.
Arabasında sakince seyahat etmekte olan bu baba ve kızı tarafından fark edilen olaydaysa rüzgarlı olmayan bir günde sallanan bir salıncak görebilirsiniz. Korku dolu anlar yaşayan aile gördüklerini kanıtlamak için bu anları kameraya kaydetmiştir.
Orada hiç yok ya. Ha arkadaşlar, siz bunlara inanmayın. Burada misina takıyorlar ona, uzaktan çekiyorlar. Yani velet bile var arabada, velet gülüyor.
Evde golf oynamasını kameraya kaydeden bu kadın kapının kendi kendine açılmasıyla büyük bir şaşkınlık yaşamıştır. Olaylara anlam vermeye çalışan kadın sandalyelerin hareket etmesiyle evi terk ederek olay yerinden uzaklaşır. Peki bu görüntülerde daha garip olan şey hareket eden sandalyeler mi yoksa kadının evde golf oynaması mı?
Yani kadın nerede golf oynaması ne alaka? Saçma. Çok garip. Önümüze bir şey çıksa.
Kameraya kaydedilen korkunç anlar bunlarla sınırlı kalmıyor. Sıradaki görüntülerimiz yurt dışında bir parkta çekim yapan bir adamın kamerasına yakalanmış.
Orada da hiç montaj yok
Görüntülere ilk baktığınızda her şeyin oldukça normal olduğunu görebilirsiniz.
Yani orada hiç montaj yok.
Ancak görüntüler yaklaştırıldıktan sonra ağacın önünde dikilmekte olan belirsiz bir varlığın görüntüsü görenleri şaşırtmakta.
Hiç montaj yok. Bakın arkadaşlar, hiç montaj yok burada. Hiç montaj yok. Orada bir tane öcü dikiliyor.
Bir apartmanın güvenlik kamerasından alınmış bu görüntülerde ilk başta garip olan hiçbir şey yok. Fakat daha sonra kapıdan çıkan hayalet görünümlü kişi diğer kapının içinden rahatlıkla geçmekte.
Hiç montaj yok. Var hiç montaj.
Bu görüntülerin gerçek mi yoksa montaj mı olduğuysa hala kanıtlanamamıştır. Bu görüntülere dikkatli bakın. Çünkü birazdan göreceğiniz görüntülere asla inanamayacaksınız. Amatör kamerasıyla etrafı kaydeden bu adam çektiği görüntüleri evde izlerken gördüklerine inanamadı. Çünkü görüntüler yakınlaştırıldığında havada duran bir kadını görebilirsiniz. Yurt dışındaki bir evin garajında kaydedilen görüntüleri dikkatlice izleyin. Güvenlik kameralarını incelediğiniz zaman eve giren bir gölgenin olduğunu görebilirsiniz. Bu gölgenin nasıl bir yaratık olduğu ve oraya nasıl geldiği ise hala bilinememekte.
Vay canına.
Ah kırdım. Ah ah kırdım.
Deniz manzaralı bu eve taşınan
Ne oldu?
çiftin ne kadar şanslı olduğunu düşünebilirsiniz. Yeni evlerinin görüntülerini kaydeden çift bu görüntüleri incelediği zaman hiç beklemedikleri bir detayla karşılaşır. Evin içerisinde hayalet benzeri bir şey gören bu aile orada yaşamaya devam mı etti yoksa evlerinden taşındı mı bilinmemektedir.
Hiç montaj yok lan. Yok yok. Yok hiçbir şey. Bak hiçbir şey yok burada. Hiçbir şey.
Birazdan görecekleriniz sizi oldukça korkutabilir. Sıradan bir araba yolculuğu ilk olarak arabanın çatlamasıyla ilginç bir hale gelmekte. Olayı anlamak için araçlarını durduran yolcular karşılaştıkları manzara karşısında oldukça korkmuş olmalı. Issız bir yolun ortasında
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da burada bitsin. Her gün size video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Hepinize iyi bakın kendinize, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bakın sizin için çok uğraşıp video araştırıyorum. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.